Erzincan, Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesinde yer alan tarihi bir şehirdir. Tarih boyunca çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan şehir, tarihi İpek Yolu üzerinde stratejik bir konuma sahiptir. Doğusunda Erzurum, batısında Sivas, güneyinde Tunceli ve Bingöl illeri ile komşudur. Aynı zamanda Karadeniz'e ve Gürcistan'a yakın bir konumda bulunmaktadır. Erzincan tarihi boyunca Urartular, Persler, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı gibi çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. Bu nedenle şehir, tarihi zenginlikleri ve kültürel mirasıyla önemli bir konuma sahiptir. Erzincan, tarihi boyunca birçok önemli olaya sahne olmuştur. Özellikle Birinci Dünya Savaşı sırasında Rus işgali altına girmiş, ancak daha sonra Türk orduları tarafından kurtarılmıştır. bin dokuz yüz otuz dokuzda meydana gelen Erzincan depremi, şehirde büyük tahribata neden olmuş ve birçok tarihi eser kaybolmuştur. Erzincan, ekonomik ve kültürel anlamda Türkiye için önemli bir şehirdir. Tarım, hayvancılık, ticaret ve sanayi alanlarında faaliyet gösteren bir şehir olup, özellikle pastırma ve pestil gibi yöresel ürünleriyle ünlüdür. Ayrıca tarihi dokusu ve kültürel mirasıyla turistik bir destinasyondur. Günümüzde Erzincan, modern altyapısı, ticaret potansiyeli ve kültürel zenginlikleriyle dikkat çekmektedir. Şehirde bir üniversite bulunması, eğitim alanında da önemli bir rol oynamaktadır. Tarım ve hayvancılık şehir ekonomisinin temelini oluştururken, sanayi sektörü de gelişme göstermiştir. Erzincan, turistik açıdan da ziyaretçilere tarihi ve doğal güzellikleriyle çeşitli olanaklar sunmaktadır. Ayrıca Türkiye'nin genel ekonomik ve sosyal dinamiklerine katkı sağlayan bir bölgesel merkez olarak önemini sürdürmektedir. Videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tarihle kalın.